Neden benim güzellik uykumdan beni uyandırıyorsun? Neden Katya? Katya demedi mi güzellik uykumdan spor dışında beni uyandırmayacaksın diye? Katya temizlik malzemesi bitmiş olabilir. Ama temizlik malzemesi bittiğinde bana değil Erkan Hoca'ya söylüyoruz. Lütfen. Ama
Kredi kartınızı da bulamadım.
saat kaç? Saat kaç? Katya kime diyorum? Ne demek saati bilmiyorsun? Kolunda saatle geziyorsun bak o zaman.
Bakayım. Saat yedi.
Ne? Neden beni sabah sporum için uyandırmadın Katya? Gerçekten. Sana demedim mi sabah sporları için beni uyandır diye? Şimdi git, üstümü giyineceğim, sen de giyin. Sabah sporuna gidiyoruz Katya. Gerçekten benim sinirlerimle oynuyorsun. Bugün gerçekten bir prenses gibi ben. Prenses gibi. Ben zaten bir prensesim, beni prenses gibi yaşayacaksın. Boşuna mı aldım ben ya seni? Neyse. Daha fazla güzel narin ses tellerimi yormak istemiyorum. Sen daha giyinmedin mi Katya? Hızlı ol çabuk.
Temizlediydim.
İki saat sonra. Üç saat sonra. Beş saat sonra.
Katya nerede kaldın artık ya?
Geldim hanımım, geldim geldim.
Bu halin ne?
Ne varmış ki?
Ya gerçekten. Hadi gel. Hızlı ol.
Ben hemen
Ya hayır Katya saçmalama ya. Spora gideceğiz diyorum.
İki dakika bir mutfağa
İstememem, istememe rağmen sürekli temizlemek istiyorsun bir yerleri Katya. Gerçekten yeter. Ben istemedim senden. Hadi artık gidelim. Bisikletini çıkar, bisiklet maratonu yapacağız. Gel bakalım. Geç şöyle.
Katya çıkarsana bisikletini.
Pandiş Hanım.
Katya bisikletini çıkarır mısın artık? Gerçekten bir, bir kafa, bir kafa senin kadar.
Başlayalım yarış mı? Hadi yarış.
Senin gibi bir hizmetçisi varsa insanın, insanın kafası çok yorulur. İnsanın kafası iki saniye rahat durmaz ya. Allah Allah. Katya sen ne yapıyorsun orada? Katya ne yapıyorsun?
İzliyorum, izliyorum.
Başkasının havuzu o. Katya gerçekten şaka gibisin. Allah. Hadi beni bisikletle almaya geldi. Daha denize yüz, yüzme spor yapmaya gideceğiz Katya. Senin gibi sporsuz bir ala kişiyle ben arkadaş olamazdım biliyor musun Katya? Böyle bir hareketsiz uyuşuksun ya. Bir tek temizlik yaparken hızlısın. Hadi gidelim artık, gerçekten sıkıldım. Katya nereye gidiyorsun? Buradayım ben.
Karıştırdım hanımım.
Gerçekten.
Pandiş Hanım hiç kusura bakmayın.
Hadi hadi hadi. Ya ne yapıyorsun? Benim narin ayaklarım böyle saçma hareketlere kaldırmaz. Sen belki köy çocuğusun, belki mahalle çocuğusun, belki gecekondularda büyüdün ama ben iki katlı evden aşağı bir evde kalmadım. En az evimde mutlaka her sabah ayak ısıtıcımı. Katya sen ne yapıyorsun ya? Düzgün sürsene şunu. Gerçekten. Seni kovacağım Katya. Bu videodan sonra sen benim evimde olamayacaksın. Yeter. Giyin çabuk, çabuk.
Ay Pandiş Hanım ben kıyafetlerimi de giydim bile.
Ne? Katya kıyafetlerimi giydin. Islak ıslak ben sana nasıl dolaşacağım?
Biraz kötü yaptım galiba.
Gerçekten. Şaka gibisin. Ben seninle uğraşmayacağım. Bu yüzmeme bakacağım. Seninle uğraşırsın bu yolun sonu yok. Yok Katya. Ben seni takmayacağım artık. Takmayacaksın ben sen. Sen ben takmayacak. Sen sadece bana hizmet edecek. You, you understand me? Hazırla arabaya gidelim. Dondurma yiyeceğim ben. Dondurma yemek istiyorum ben. Ve sen bana dondurma almazsan seni gebertir. Hadi Katya hızlı hızlı.
Geliyorum hanımım, geliyorum.
Ne kadar uyuşuksun ya, ne kadar uyuşuk, uyuşuksun.
Denizdeki çöpleri topladım. Geliyorum.
Ne kadar uyuşuksun.
Hadi gidelim.
Çıkarsana, yürüyerek mi gideceğim?
Ay pardon, unutmuşum.
Yürüyerek mi?
Ama siz o kadar yürüyüş yapıyorsunuz.
Allah'ım yarabbim.
Oraya da yürürdünüz herhalde.
Gidelim.
Boşuna benzin masrafı yapıyoruz.
Masrafı ben senin gibi fakir miyim?
Ya boşuna yapıyoruz.
Ekonomiyi düşünecek, düşünmek zorunda mıyım?
Yok yok yok, tamam tamam.
Gerçekten. Çilekli dondurma çekiyor canım. Ben buradan parayla satın alacağım da yan tarafta ücretsiz dağıtıyorlar. İstersen oradan al sen Katya. Buradaki fiyatlar biraz pahalıdır da sen oradan al. Bir de birazcık yüzünü falan karala, fakir zannederler seni.
Yok yok Pandiş Hanım, benim yanımda para var, gerek yok. Zaten benim canım pek dondurma çekmiyor. Siz yiyin.
İyi öyle olsun bakalım. Neyse. Ben dönme dolaba bineceğim bu arada. Tamam, haberin olsun. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na. Kaç orada bekle beni, sen binme. Geliyorum. Binme. Evet. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün saç niye kölem olmuştu? Evet. Katya sen dönme dolabın parasını ödedin mi?
Yo, ödemedim.
Katya dönme dolabın parasını ödedin mi?
Tamam hanımım, hemen koşuyorum.
Koş koş. Ya orada mı dönme dolap Katya? Dönme dolap orada mı?
Haklısınız, dönüyorum.
Koş. Ya yine yanlış tarafa gidiyor. Dönme dolaba gitsene. Hadi parayı öde gel. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Koş.